Böyle böyle sabaik ol. Eka eka nasidor. Düşen öbür öbür muallim. Doğumdayız Müslüman. Doğumdayız Müslüman. Düşen öbür öbür muallim. Düşen öbür öbür muallim. Doğumdayız Müslüman. Doğumdayız Amar öbür amar öbür. Düşen öbür düşen Ne aradıktır? Allah makbul. Ne aradıktır?

Soy ben Müslüman. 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 Allah. Ya Rabbul Malak Atta Atta Masjid Da Daira Daira Sabayga Darra Da Na Sabayga Allahu Akbar Narot Takde Allahu Akbar Ishanabe Rabbul Malak Saibale Musulman Tumara Nata Amar Nata Ishanabe Musulman Ishanabe Mustaba Wa Nata